Arkadaşlar yepyeni bir videoya tekrardan karşınızdayız. Bugün bir tane konuğum eksik, e, hastalandığı için yok. Fenerbahçeli arkadaşımız, onun formasını buraya astık, evet. Bugün Fenerbahçe Pendikspor maçını da şey izleyeceğiz arkadaşlar. Hemen yanımdaki arkadaşım Tayyip'le başlayalım. Sence ne kaç kaç biter dayı?
Fenerbahçe bu maçı zor alır bence çünkü saha çok kötü. Bu şartlarda Fenerbahçe bu maçı zor alır gibime geliyor. En fazla bir fark.
Bir farklı diyor, yani bir sıfır mı?
bir sıfır, iki bir.
E, maç başladı arkadaşlar. Ben de e, Pendik'in biraz kadrosu iyi olsa puan kaybedeceğini düşünüyorum ama Pendik'in kadrosu çok kötü. Saha istediği kadar kötü olsun, ben yine Fener'in fark atacağını düşünüyorum. Hemen videomuza başlayalım o zaman arkadaşlar.
Başlayalım.
Oğlum. Offside yok mu değil mi lan?
Yürü lan bonus. Vur!
Vur oğlum.
Gol!
Ama offside sanki amına koyayım. Ananı arvadını satayım ya.
Çok top dışarı gitti gibi oldu da sonra gol oldu ama.
Offside var.
Geriden çıkmadı mı lan abi?
Geriden değil de sonunda adam var mı bilmiyorum arkadaşlar. Offside'lı offside gibiydi de.
Dur bakalım.
Yok lan, ortada kimse yok dayı. Anasını satayım.
Offside, offside, net offside.
iki metre var arkadaşlar valla net.
Arada iki iki buçuk metre var aynen. Top dışarı gitti gibi oldu, sonradan gol oldu, anlamadım.
Ama son vuruşu iyi yaptı çocuk. Tebrik ediyorum da. İnşallah Fener puan kaybeder ya. Bilmiyorum, saha çok kötü.
Şu ana kadar iyi oynamıyor.
Valla anasını satayım ha. Aha valla gittik. Ananı satayım.
Açma önünü, açma.
Ananın arvadını.
Vur. Uf, çok iyi be.
Allah'ını severim oğlum.
Aferin sana Erdem.
Hoca vallahi sert girdi ha. Oğlum ya mal oğlum ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Yapma bonus ya, yapma ya.
Ananı arvadını satayım bak. Çok sıkıntı vurursa. Neyse. Vurdurma.
Ya o kadar da olmaz ya.
Allah bir belanı versin senin ya.
O kadar da olmaz ya.
Ya geri zekalı amına koyayım ya. Lan içeride kimse yok ha.
Yani öyle de gol olmaz ya, yemin ederim ya.
Senin Allah belanı versin be.
Kaleci paketinden topu içeri sokuyor ya. Paketinden topu içeri sokuyor ya.
Lan abi kimse yok kimse. Allah için. Yani mantığı yok bu golün arkadaşlar ya. Çok kötü abi bu Pendik nasıl bu Süper Lig'e çıktı?
Ya ben anlamıyorum. Bunları kim Süper Lig'e çıkıyor? Pendik, İstanbul. Bunları kim ya? Bunları kim çıkarıyorlar? Anlamıyorum. Ya bu sene de Eyüp geliyor. Maşallah. Hep İstanbul takımı.
Ama yani itiraz
Ne futbolcu var ne kalite var ya.
kendi kalesine atmış ha.
Tamam işte kaleci paketten içeri sokuyor topu ya. Ya bırak adam atsın abi.
Vallahi billahi.
Kendi kalene atma, adam atsın ya.
Aynen öyle. Yani o kadar direniyor. Sağ kötü zaten. Fener oynayamıyor. Ama geliyor yediğin gole bak ya. Allah belanı vermesin sen. Zaten bu sahada anca böyle goller atılır arkadaşlar.
Bir tanesi ilk yarı dişini sıksın ya. Bir tanesi ya.
Bari dakika yetmişe kadar bir sıfır bitse en azından şey yaparız ha, böyle bir heyecan olur. Fener hep on dakikada atıyordu. Oldu bu amına.
Vurdurma ya.
Ya Allah belanı versin ya.
Ne oldu mu ya? Ne oldu ya? Oradan da gol mü yenir ya?
Amına koyayım böyle şey yok ya. Kur'an çarpsın yok ya.
Oradan da gol mü yenir ya?
Abi Pendik vallahi yediğin goller gol değil ya.
Abi şut çekmedi ki adam. Pas verir gibi kaleye gitti, gol oldu ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Abi kaleci de izliyor topu ya. Kur'an'ıma kaleci de hiçbir şey yok ya.
Abi böyle bir şey yok. Kim anasını satayım, hayır.
Ya abi bıraksınlar ya.
Birine çarpıyor da abi.
Yemin ederim. Ne hal, yani var ya, ligi ne hale getirmişler ya bu takımlarla.
Öyle aham şaham da yok. Abi gol offside da yok abi.
Bakar mısın abi şu gole ya? Bu gol mü ya?
Abi
Savunmaya çarpıyor herhalde yine ha. Bak.
bakın hele.
Gitmiş yine kendi kalesine atmış ya.
Allah belanı versin sana. İki gol de kendi kalesine arkadaşlar. Vallahi billahi. Abi kaleci sen nasıl bir şeysin ya?
Yani bir dakika dişini sıkamadı. İlk yarı böyle bitseydi belki ikinci yarı umuttu.
Abi saha kötü.
Hani
Bak Fener'in en çok zorlanacağı deplasmanlardan da ben yine dedim ilk on dakika gol bulursa gider de bulamadı. Adamlar iki golü de kendi kalesine atıyor ya. Allah çarpsın ya.
ya ben anlamıyorum abi böyle takımlar ya.
Ya vallahi çeviremez bu saatten sonra.
Lanet olsun ya. Lanet. Çeviremez abi, pozisyona giremiyor ya.
Fener yine üç dört tane atar. En az.
Pozisyona giremiyor ya.
Bakıyor hoca boşa bakıyor. Hiçbir şey yok. Gol temiz.
Sanki hocayı da şeyden getirmişler. Bizim kahveden getirmişler.
Ay yemin ya.
Katmışlar teknik direktörünü.
Pendik'in hocasını okey yüz birden kaldırıp getirmişler teknik direktörler. Yemin ediyorum. Arkadaşlar ilk yarı Fenerbahçe'nin iki sıfırlık üstünlüğüyle bitti. Vallahi Fenerbahçe için bence zor maç ama yine iki sıfır iyi skor. Hemen dayı sen ne diyorsun? Sence ne yapar?
Bizim için yine hüsran, Fenerbahçe için yine zafer iki sıfır. Yine ilk yarıda iki tane gol buldu. Ama Fenerbahçe gelecek haftalarda çok sıkıntı çekebilir. Çünkü Beko da çıkıyor, sakatlandı galiba. Defansı kalmadı. Şey maçı da yaklaşıyor. Trabzon Demirspor maçı.
Trabzon maçı yani.
O maçlarda Fener'in ben kesin puan kaybedeceğini düşünüyorum.
Ben de valla Fener'in iki tane futbolcusu Beko ile Fred sakat girerse Trabzon Cem, he, Djiku da yok bak bir de.
Djiku da yok. Djiku da yok.
Yani sakat girerse Demirspor Trabzon maçına ben oradan dört puan bekliyorum ha. Net yani, anladın mı? dört puan, he, dört puan kaybı bekliyorum.
Puan kaybı.
İki maçta da en fazla beraber alır.
Ben de öyle. Ben, ben de öyle düşünüyorum.
İnşallah yani sakatlık olmasın da puan kaybederse kaybedersin.
Ya zaten kimse burada Fenerbahçe'nin Pendik'e puan kaybedeceğini düşünmüyordu.
Ya valla ben yalan yok biraz düşünüyordum.
Ya kimse düşünmüyordu abi. Pendik.
Ama yine de Fener attı valla. Neyse arkadaşlar ikinci yarıyla göreceğiz zaten.
Neyse ikinci yarıda bakalım.
Geçelim. Ya Rabbim satayım senin be. Allah belanı vermesin birader be.
Hayda. Bak hele bomboş ya.
Amına sokun.
Oo.
Allah belamı versin.
Koptu abi, maç koptu ya.
Abi Pendik yok ya, Pendik var. Sen P T T'de orta sıralarda işin var. Sen Süper Lig Mersin.
Ne orta sahası lan? Kümeye düşer.
Abi yok yok yani hiçbir şey yok ya.
Küme düşer. Ben bugün bugün şey maçını izledim. Manisa maçını izledim. Manisa e, Çorum. Manisa daha iyi Pendik'ten.
Abi vallahi billahi bak bu takım çok kötü takım. Adamlar iki golü kendi kalesine atmış ya, böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey tarihte yok abi.
Offside taktiği de yok adamlarda. Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Adam attı pası, iki pasta Fener gol attı ya. Lan Fener gibi kaliteli takım, tamam mı? Sen bu kadar açık veriyorsun. Yediğin bir gol, kaptırdığın top. İkinci golü kendi kalene atıyorsun.
Abi
Kalecide de bir tane kurtarış yok ya.
atamıyorsan treni çek ya kaleye. Hiç çıkma.
He işte ya.
bir sıfır yenir. Avaraj adamlar avarajla şey, şampiyon oldu.
Ya abi yok bir sıfır da ne biliyor musun? Sen bazen atağa kalkıyorsun. Yani bala göte yine atabiliyorsun.
Ee,
Sen yeme abi Allah için ya. Üç tane yedin lan.
daha da yer.
Yer yer ya bunlar bunlar artık koptu gitti maç. Sana bir şey söyleyeyim mi? Gider bu.
Valla Fener iyi oynuyor arkadaşlar. Ne desek diyek boş ya. Ananı arvadını. Amına koyayım böyle işi ya.
Çok kolay abi ya.
Allah belamı versin.
Çok kolay ya.
Çıldıracağım amına koyayım ya. Lan abi her golü şey ya.
Ben artık ben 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 artık sinirlenmek istemiyorum abi. Kendi kendime zarar veriyorum ben.
Abi bak. Lan oğlum bunlar avarajı aldı götürdü ha. Abi çok boş goller yiyor ya. Çok Fener var ya, sana bir şey söyleyeyim mi? Arkadaşlar vallahi Dzeko sanki yürüyerek gol atıyor ya. Adam yalan yok, kaliteli de. Abi bu kadar da yemen ya. Lan üç sıfır üç sıfır.
Yok abi yok, artık sinirlenmeyeceğim ben. Böyle maçlarda böyle takımlara karşı sinirlenmeyeceğim.
Amına koyayım ya.
Pendik kim ya?
Abi Pendik ya bunlar nasıl?
Pendik kim abi?
Abi iki bin beş yüz kişi ya. Ya bizim akrabalar üç bin kişi abi sen.
iki bin üç yüz. iki bin üç yüz kişi ya, ben anlamıyorum. Doğru söylüyorsun ha.
Ama ben akrabalarımı görsem maça dışarıda kalacaklar ya, yemin ediyorum ya.
<laughs>
Hay bir varlığı yok, bir vasfı yok ya.
Hoca hoca değil.
Amına koyayım böyle işim var ya.
Seni Süper Lig'e çıkaran şeyin amına koyayım. Vallahi en sonunda bunu küfür ettim. Ne yapayım? Dayanamadım. İçimde kalmaz.
Ya bu İstanbul takımları boş abi ya. Ya ilçe takımının ne işi var abi ya? Ya bunlara destek çıktığınız kadar Anadolu'ya çıkın ya Allah için ya.
Eskişehir, Kocaeli, Sakarya, Bursa. Nerede bunlar ya?
Ya yazık günah abi, en azından deplasman güzel olur ya.
İzmir, Karşıyaka.
Fener var ya yediye kadar gider bu maç bak, sana ciddi söylüyorum.
Abi biz maçı bitirek de.
Şakasız. Şakasız bak. Bunu hala kaptırıyor bak, görüyor musun?
İki tane şut çekmiş, bir tane kaleye vurmamış şeylerdeki.
Bak hala Allah belanı versin kaleci senin.
Böyle de olmaz. Yemin ederim bu kadar da olmaz ya.
Allah belanı versin.
Bu kaleciyi nereden buldu bunlar bilmiyorum ki.
Aman bal liginden almış amınım ya, aptal ya amına koyayım.
Bir de e, şey, kendi defans oyuncularına sinirleniyor ya. Topu uzaklaştıramıyor.
Abi kalecinin bir tane kurtarışı var mı? Yok.
Abi kurtarış istemedim ben. O goller inilmezdi. Üç tane beleşten gol yemiş.
Abi yakın kö köşe tamam mı? Tuttuğu köşeden kontrpiyede kalıyor bu adam ya. Abi her topu kaptırıyorsun ya. Allah belanı vermesin Pendik ya.
Bak hele ya. Zannedersin Pendik önde ya.
Vallahi Dzeko'yu da tebrik ediyorum. Bu yaşlı adam geldi üç tane attı.
Üçü de birbirinden güzel vallahi.
Ya vallahi güzel goller attı ha.
Üçü de birbirinden güzel. Tamam o bir tanesi boş kale ama takip, takip var adamda.
Anasını satayım. Aynen abi, adam otuz yedi yaşında koşuyu göstermiş.
Koşuyor adam. Abi zaten Dzeko'nun şeyi kalitesi tartışılmaz. Dzeko çok iyi.
Fener bir tane daha atar gibi. Yoksa anasını satayım. Bunların ne işi var abi ya? Zoruma gidiyor ya.
Vallahi ben de
At lan Fener, bir altıyı da at lan. Rezil olsun bunlar. Vur anasını satayım be.
Ye amına koyayım o golü de ye.
Allah çarpsın bize ya.
Ye o golü de ye ye ye. Ye. Ayıp değildir, ye o golü de ye. Yarım düzünü olsaydı o golü de ye ya. Valla.
Vallahi en azından
Her türlü gol yedin, o golü de yeseydin adam topukla atmış. Ne güzel olurdu.
kaleciden çok adam iki tane çizgiden çıkarttı defanslar vallahi helal olsun.
He. Yeseydin o golü de yeseydin.
He vallahi.
Abi çok basit ya bunlar var ya.
Ya amına koyayım, o gol değil.
Pendik pendik Allah için bütün takımlara diyeyim ya, şu İstanbul takımları puan kaybetmesinler de küme düşsünler. Arkadaşlar bu arada maçımız bitti. Videoyu beğendiyseniz abone ve like atmayı unutmayın. Tayyip sen hemen maçla ilgili ne düşünüyorsun? Ben fazla bir şey düşünmüyorum.
Maçla hiçbir düşünmüyorum abi. Lanet olsun Pendikspor'a, lanet olsun bu takımı çıkaranı.
Lanet olsun bu hayata. Arkadaşlar Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum. Dzeko hat-trick yaptı, onu da ayrı tebrik ediyorum. Sakatlıklar oldu.
Zaten Fener maçı benim gözümde Pendik maçı hedef maçı değildi. Hedef maçı aslında Trabzon'la de, e, Demirspor maçı.
Bu arada Fener'in üç dört tane futbolcusu sakatlandı. Hepsine geçmiş olsun evet.
Defans. Hepsi de defans. Biri Fred hariç.
Ya vallahi sakatlık olmadan e, yarışa devam edelim en iyisi. Bizde de olmasın, Fener'de de olmasın. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize çok çok iyi bakın.